Sergi adını Ursula Le Guin'in yazar Borges'i tanımlarken kullandığı gerçekte olmayan şeylerin zihinsel temsilleri tanımlamasından alıyor. Borges'in hikayelerinde, şiirlerinde gördüğümüz aynalara, labirentlere, kumlara, nehirlere evrilen düşsel dünyası aslında nasıl bir dünyada yaşadığımızı ve nasıl bir dünyaya doğru evrileceğimize dair fikirlerde bulunmamıza vesile oluyor. Buradan hareketle sergi, gerçekle gerçek olmayan arasındaki hudutta gerçeği yeniden aslında konfigüre etme çabası olarak e, tanımlanabilir. Tabii ki günümüz teorilerinde insan sonrası yeni materyalizm gibi e, düşünsel e, süreçlerde ki e, bir takım argümanları da e, sergi benimsiyor. Bu aslında olasılıkları çoğaltma, e, temsilden kaçınma ve birçok aslında referans noktası oluşturma gibi. Buradan hareketle sergi de aslında e, temsilden kaçmaya, bu hem bedensel, cinsel bir temsil, e, yani atanmış cinselliğin e, ya da verili e, bedensel, e, cinsel yönelimleri reddedip aslında e, herhangi bir temsil sunmadan bir argüman sunuyor. Bu aynı zamanda doğanın da aslında bir tür temsil edilemezliğine de göndermede bulunuyor. Dolayısıyla biz de aslında Ursula'nın e, Borges'i tanımlarken ifade ettiği temsil yerine, çünkü temsili e, istemediğimiz için tahayyül kelimesini kullanmayı yeğledik. Sergide on bir sanatçı yer alıyor. E, bu on bir sanatçının altısı e, serginin kavramsal çerçevesi dahilinde işler ürettiler. Diğerleri de aslında e, yine serginin çerçevesinde yaptıkları daha önceki üretimleri bu sergiye eklemlendi. E, belki e, burada e, bir parantez açmak lazım. Behçet Safa e, sergide şu anda hayatta olmayan tek sanatçımız. E, Safa'nın bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yaptığı pelvis işi yine bu sergi dahilinde e, serimleniyor ve böylece sergi bir noktada kuşaklar arası da bir izlek oluşturuyor bizim için. Gerçekte Olmayan Şeylerin Zihinsel Tahayyülleri sergisi Sumart Galeri'de on iki Mart'a kadar izlenebilir ve bütün sanatseverleri sergimize bekliyoruz.